Herkese merhaba. Bugünkü konumuzda teknolojiyle insanlar ve hayvanlar arasındaki o görünmez iletişim duvarını nasıl yıkabileceğimizi konuşacağız. Bir düşünsenize, cebinizdeki telefonun karşınızdaki bir hayvanın o an ne hissettiğini size fısıldayabildiği bir dünya. Bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama belki de sandığımız kadar uzakta değilizdir. Şöyle bir anı gözünüzde canlandırın. Mesela bir dağ patikasında yürüyüş yapıyorsunuz ve karşınıza bir inek sürüsü çıkıyor. Veya parkta hiç tanımadığınız sevimli mi sevimli bir köpek size doğru koşmaya başlıyor. Şimdi bu hayvan sakin mi, endişeli mi yoksa sadece meraklı mı? İşte o an ne hissettiklerini bilmek hayatımızı ne kadar da kolaylaştırırdı, öyle değil mi?
İşte aramızdaki bu iletişim boşluğu dediğimiz şey tam da bu. Aslında bir hayvanın duruşu, kulağının en ufak bir hareketi veya kuyruğunun pozisyonu, bunların hepsi birer kelime gibi. Ama biz bu dili ne yazık ki çoğu zaman yanlış okuyoruz. Ve bu yanlış okumalar hem bizler hem de hayvanlar için aslında çok kolay önlenebilecek kazalara sebep olabiliyor.
Peki bu evrensel çevirmen nasıl yaratılabilir? İşte tam da bu noktada Hayvan Fısıldayan Projesi adında gerçekten çığır açan bir deney devreye giriyor. Gelin şimdi bu teknolojinin derinliklerine hep birlikte bir bakalım.
Projenin amacı aslında oldukça basit ve net. Akıllı telefonunuzu kullanarak bir hayvanın beden dilini analiz etmek ve size o anda nasıl davranmanız gerektiğiyle ilgili güvenilir bir öneri sunmak. Bunu mümkün kılan şey ise G P T dördün çok modlu yapısı. Yani bu yapay zeka hem metinleri okuyabiliyor hem de bir fotoğrafı görebiliyor. Başka bir deyişle sadece kelimelerle değil, görsellerle de düşünebilen bir zekadan bahsediyoruz.
Araştırmacılar bu hedef doğrultusunda üç tane özel prototip geliştirmişler. İnek, at ve köpek fısıldayan örü. Neden özellikle bu hayvanlar diye soracak olursanız, çünkü hem çiftliklerde hem de şehir hayatında insanlarla en sık karşı karşıya gelen ve aramızdaki yanlış anlaşılmaların en çok yaşandığı türler arasında onlar var.
Fikir gerçekten harika. Peki ama bir yazılıma nasıl olur da bir hayvan davranış uzmanının o ince sezgilerini öğretebilirsiniz ki? Çünkü bu öyle raftan alıp kullanabileceğiniz sıradan bir yapay zeka değil. Aksine ilmek ilmek işlenmiş, çok dikkatli bir şekilde eğitilmiş bir uzman.
Süreç üç temel adımdan oluşuyor. İlk olarak yapay zekanın temel karakteri ve görevi tanımlanıyor. Sonra belki de en kritik adım olarak işin ehli beş gerçek hayvan davranış uzmanından paha biçilmez bilgiler toplanıyor. En sonunda da bu uzman bilgileri ve özel olarak etiketlenmiş yüzlerce fotoğraf yapay zekanın kişisel kütüphanesini oluşturmak için sisteme yükleniyor.
İşte projenin asıl sihri de tam olarak burada yatıyor. Yapay zeka sadece metinlerden öğrenmiyor, gerçek hayvanların gerçek fotoğraflarından öğreniyor. Bu da ona teorik bilginin çok ötesinde adeta görsel bir sezgi kazandırıyor.
Peki bu görsel eğitim nasıl yapılıyor? Aslında çok zekice bir yöntemle. Renkli çerçeveler kullanılarak yapay zekaya adeta bir uzmanın gözüyle bakması öğretiliyor. Mesela kırmızı çerçeve kulaklara, açık mavi çerçeve kuyruğa odaklanmasını sağlıyor. Hatta inekler için özel olarak tanımlanmış ve gerginlik seviyesini gösteren mor renkli bir uyarı üçgeni gibi inanılmaz detaylara bile dikkat etmesi öğretiliyor. Bu tekniğin adı R A G, yani bilgiye dayalı üretim. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yapay zekayı bir sınava sokuyorsunuz ama bu açık kitap bir sınav. Ve kopya çekebileceği tek kaynak da dünyanın en iyi uzmanlarının hazırladığı özel bir ders kitabı. Yani internetin o dipsiz, neyin doğru neyin yanlış olduğu belli olmayan kuyusunda tahmin yürütmek yerine cevaplarını doğrudan bu güvenilir özel kütüphaneden çekip alıyor. Bu da tabii ki analizlerini kat kat daha isabetli hale getiriyor.
Tüm bu titiz eğitim süreci kulağa gerçekten harika geliyor. Ama asıl soru şu, bu teknoloji laboratuvarın o steril ortamından çıkıp çamurlu bir otlakta ya da kalabalık bir parkta gerçekten işe yaradı mı?
İşte araştırmacılar bu sorunun cevabını bulmak için hiç de azımsanmayacak sayıda toplam yetmiş beş tane sistematik test yapmışlar. Her bir prototip, dağlardaki meralardan tutun at çiftliklerine kadar gerçek dünya senaryolarında tam yirmi beş kez sınanmış. Ve sonuçlar oldukça etkileyici. Gördüğünüz gibi her üç prototip de yüzde seksenin üzerinde bir doğruluk oranına ulaşmış. Özellikle inek fısıldayan yüzde seksen altılık bir isabetle aralarındaki en başarılısı olmuş. Bu da projenin temel hedefine ulaştığının net bir kanıtı aslında. Testlerden çıkan birkaç tane kilit bulgu var. Mesela yapay zeka istisnasız bir şekilde her zaman sakin kalmak, mesafe koymak gibi savunmacı ve güvenli davranışlar önermiş. Ama şunu da görmüşler, koyu renkli ya da uzun tüylü hayvanlarda ve kötü ışık koşullarında isabet oranı düşüyor. Belki de en önemlisi yapay zekanın hayvanlara her zaman saygıyla yaklaşması ve asla ama asla şiddeti bir çözüm olarak sunmamasıydı.
Tamam, şimdi deneyin kendisinden bir adım geri çıkalım ve şöyle bir büyük resme bakalım. Bu teknoloji eğer yaygınlaşırsa hayatımızda neleri değiştirebilir? Tabii her güçlü teknolojide olduğu gibi burada da madalyonun iki yüzü var. Bir tarafta insan ve hayvan hayatını korumak, hayvan refahı konusunda farkındalığı arttırmak gibi inanılmaz fırsatlar var. Ama diğer tarafta da cevaplanması gereken ciddi sorular duruyor. Mesela yapay zeka bir hata yaparsa hukuki sorumluluk kimin olacak? Ya da insanlar kendi sezgilerini bir kenara bırakıp tamamen bu teknolojiye mi bağımlı hale gelecek? Ve tabii en pratik soru, şebekenin çekmediği bir dağın başında bu uygulama ne işe yarayacak?
Ve şu anki en büyük teknik engel de bu, yapay zeka şimdilik sadece sabit fotoğrafları yorumlayabiliyor. Bu da demek oluyor ki hareket ve ses gibi davranışın en kritik bileşenlerini kaçırıyor. Yani bir köpeğin dostça kuyruk sallamasıyla gergin bir şekilde havaya dikmesi arasındaki o hayati farkı henüz tam olarak anlayamıyor.
Ama unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Teknolojinin evrimi önümüze heyecan verici bir yol haritası koyuyor. Yakın gelecekte video analiziyle hareketin dilini de çözecek. Yani bir atın kulağını sadece geriye yatırdığını değil, ne kadar hızlı yatırdığını da anlayacak. Daha da ileride ise ses analiziyle bir ineğin sakin mırıltısıyla endişeli böğürtüsünü birbirinden ayırt edebilecek. Ve tüm bunlar bizi son bir düşünceye getiriyor. Yapay zeka, diğer türlerin dünyasını bizim için daha anlaşılır hale getirirken, bu süreçte bize kendi içgüdülerimiz, korkularımız ve doğayla kurduğumuz o karmaşık ilişki hakkında acaba neler öğretecek? İşte bu üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.